Hipnoz bir uyku hali midir? Kişi hipnozdaki şeyleri unutur mu? Bilinci kapanır mı? Kendinden geçer mi?
Hipnoz bir uyku hali değildir. Her ne kadar uykuya girişle uykudan uyanış arasındaki frekansları verse de hipnoz sırasındaki beyin grafileri, kişi tam tersine uykuda olursa biz ona bir şey veremeyiz. O halde hipnozda kişiye ne diyoruz? Bilincin açık hale gelsin. Göz kapakların birbirine kaynasın, kilitlensin, yapışsın ve açılmasın. Bedenin gevşesin, uyusun, hissizleşsin ama bilincin çok açık hale gelsin. O kadar açık hale gelsin ki verdiğimiz telkinlerden arzu ettiğini benimse ve yerine getir. İstemediğin hiçbir konuda komut almayacaksın diyoruz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Hipnoza girmek başka bir şeydir. Hipnozla tedavi almak daha farklı bir şeydir. Bunun örneğini biz daha çok alkoliklerde görüyoruz. Alkolik birey aile baskısıyla gelmişse, kendisinin alkolik olmadığını benimsemiş ve özümsemişse, ben istersen bırakırım sevdasındaysa ne kadar hipnoza girerse girsin alkolle vereceğiniz hiçbir komut yerine gelmeyecektir.
Aynen bu şekilde hocam. Yani söylemiş olduğunuzun devamı olarak o zaman e, benim istemediğim bir şey bana yaptırılabilir mi?
Tabii. Hayır. Burada yapılan hipnoz altında, bilinçli hipnoz tekniklerinde yapılan çalışmalarda istem dışı komut verilse de yerine getirilmez. Birey normal hayatında yaptığı hizmetleri yerine getirir. Örneğin bir hanımefendi hipnoz sırasında kalk da dans et, oyna, göbek at gibi tabir söylediğiniz zaman hemen orada farkına varır, koltuktan kalkar, terk eder gider. Ama hanımefendi bir dansözse oynayabilir.
Hah, güzel. Çok teşekkürler hocam.